Canoşkiler selamünaleyküm. Bugün sizlerle birlikte çok istediğiniz pankek tarifini birlikte yapacağız. Bak şimdi gerekli olanlar bu ne? Yulaf, tıps. Bu ne? Protein tozu. Bak dört tane yumurta, üç tanesinin beyazı, bir tanesi tam olacak şekilde ve kabartma tozu. Arkadaşlar gerekli olanlar bunlar. Bir de hassas tartı abi, tamam mı? Siz şu şekilde başlıyoruz. İlk önce benim tüketmem gereken o bak. Benim tüketmem gereken yetmiş gram yulaf var, tamam mı? Ve ben bu yetmiş gram yulafı un haline getiriyorum. Abi. Da, da. Bu yetmiş gram yulafı ilk önce tartıyoruz camoşkiler. Bak şimdi. Yapıyorum hareketi. Hop, hoppa yetmiş beş oldu arkadaşlar. beş gram bile çok önemli. O yüzden asla önlerinizi pat pat diye şey etmeyin. Evet, elle alıyorum tabii. Nasıl alacağım? Neyi bekliyorsun? Tamam. Şimdi arkadaşlar bununla işimiz bitti, tamam mı? Ne yapıyoruz? Bu güzel kardeşçiğimizi, bu benim kankam bu arada. Açıyoruz Ayşe'yi. Hop attık. Şimdi yanına bir ölçek whey protein atıyoruz arkadaşlar. Bam, baldı, bam. Konuşamadım. Neyse. Tamam mı? Bunu da attığımıza göre ne kaldı geriye? Bir de kabartma tozunu patlatıyoruz. Tak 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 tak. Göz kararı atın işte arkadaşlar. Daha ne bileyim. Ben hiç uğraşmıyorum. Pat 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 pat. Yere gönderiyorum. Anladın mı? Sonra bunu taktıktan sonra şimdi şov. Sonra bunu böyle biraz sallayın. Normalde insanlar böyle yapar ama ben normal bir insan olmadığım için yapmıyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Bu güzel kardeşimizi buraya çekiyoruz. Ne oldu? Bak toz halinde oldu. Hemen çıpırdak diye. Bak toz halinde oldu değil mi? Ne yapıyorsun kanka? Geliyorsun mutlu mutlu, motivasyonun güzel bir şekilde. Alıyorsun kardeşim bir tane yumurtayı battır diye kırıyorsun. Ana bak şimdi bazen ayıramıyorum beyazla sarıyı. O yüzden pat pat diye ilkinden de sarıyla beyaz atıyorum. Aslında riske giriyorum. Neden? Çünkü sonradan sarı kaçarsa bozulmuş olacak. Ama neyse, bunlar küçük şeyler, detaylar, takmayalım bunlara. Geldik ikinci yumurtaya. Aa bak bu oldu. Arkadaşlar böyle beyazı ayırıyoruz, tamam mı? Hadi lan. Şşt, Osman. Tamam mı? Bu hazır. Bir de bunu durdurabilirsem tamam. Son yumurta. Ana! Na, abo, abo nasıl ayıracağız lan? Kap kaçtı içine. Operasyon başlasın. Al. Tamam arkadaşlar, evet. Arkadaşlar bunu alıyorsun kardeşim, böyle kapatıyorsun güzel güzel. Tamam mı? Sonra veriyorsun ayarı.
Kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız.
Bu odun kesme makinesi gibi. Bak şimdi. Buradan geliyorsun kardeşim. Etrafı temiz tutuyorsun. Bir şefin şefi olduğu nereden anlaşılıyor? Tezgah her zaman temiz olacak kardeşim.
Başladı, gene başladı, gene başladı.
O kadar. Bunu aldın. O kız var ya. Pankek yapıyorum. İzle. Kız var ya bir tane. Neyse. Bu hazır tam kıvamında bak. Cillop gibi bir şey oldu arkadaşlar. Ne
Tamam. İnandım inandım tamam.
yapıyoruz? Şimdi tava alıyoruz. Tava. Tavayı aldın. Tamam mı? Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Bana şunları alacak filtre söyleyin. Nereden alabilirim daha doğrusu? Abi böyle kaldı, anladın mı? Ben bunlara acilen filtre almam lazım. Neyse bu konumuzun dışındaydı dostum. Şimdi ne yapıyoruz? Pat pat pat. Pankek yapıyoruz. Çünkü karnım acıktı, guruluyor, tamam mı? Şimdi veriyorsun ayarı. Birazcık sprey yapıyorsun. Çünkü yoksa yapışacak kalacak bak kızım. Da bak. İstersen de bakma. Espri yaptım, anlayanlar anladı. Bir tane de şundan alıyorsun. Bam, tamam mı? Ateşi ilk önce çok yüksek ateşte yapıyorum ki tava hemen kızsın diye. Tamam mı? Çok sinirleniyor sonra.
Başladı, gene başladı, gene başladı.
Evet bak hazır değil mi? Tava kızdı, tamam mı? Biraz daha kızdırırsak başlayacak dövmeye. O yüzden <laughs> ne yapıyoruz? Bunu biraz bir tık kısıyoruz arkadaşlar ve ilk pankekimizi, yani kıvamı bu şekilde bildiğin su oluyor kanka ama tadı mükemmel oluyor. Şimdi bu var ya, bu biraz şişecek, tamam mı? Bu biraz şişecek ve mükemmel bir şey olacak ama böyle pof poflar çıkacak üzerinde. O pof poflar çıktıktan sonra ne yapıyorsun? Tak yapıyorsun.
Ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Bu arada şu an paketim geldi. O paket Jiroskop da geldiğine göre bir tane daha video çekebiliriz. Hatta bir sürü. Bir tane değil, bir sürü dostum. Bir sürü. Tamam mı? Abi sesi duydun mu? Böyle bir şey olamaz bak. Bak. Bir de bu şişiyor, pof pof oluyor abi. Pof pof oluyor, anladın mı? Pof pof oluyor kardeş.
İnandım inandım tamam.
Onu da löpür löpür diye yiyeceğiz şimdi. Bak bu hazır. Pat diye koyduk. O kadar yumuşak ki kıvamı abi. Esmer gibi, yani pişi gibi. Bak. Bak bak bak. Bak bak. Bu da tabii ki istediğiniz gibi çok olmayacak şekilde. Bak çok olmayacak şekilde diyorum, abartma kanka. Fıstık ezmesi ekleyebilirsin, çilek ekleyebilirsin, muz ekleyebilirsin. İstediğini ekle işte dostum. Çok fazla da yağ koymayın tavaya, tamam mı? Kıvamında. Her şey kıvamında, kontrolünde kardeş.
Abi biliyorum bu işi yalnız. Şu anki tarif hem sizin sabah kahvaltıda almanız gereken kaloriyi size aldıracak, hem karnınızda şişkinlik yapmayacak, hem de çok lezzetli kanka. Nefis yemek tariflerinden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte fit pankek tarifi yapıyoruz. Ve kilo vereceğim diye arkadaşlar kendinizi yemekten kısmayın. Öğünlerinize dikkat edin ve doğru düzgün beslenin arkadaşlar. Normal bir şekilde anne yemekleriyle beslenerek de kilo verebilirsiniz gayet. Sadece kontrollü bir şekilde yiyin yeter. Bir tane söz var, geçen duydum. Nasıldı o? Unuttum da şey diyor işte, ağzını tut vücudunu. Boş ver. Biz bizeyiz burada, anladın mı kardeş? Son parça şey çirkin ördek yavrusu gibi oluyor genelde. Arkadaşlar bunu yıkamanın tarifi bak. Bunu yıkamanın tarifi abi. Bak hemen geliyorum. Biraz su. Ana dur dur. Hop. Bu Bu tamam mı? Bunu alıyorsun, döküyorsun. Suyu döktükten sonra yenisini koyuyorsun. Biraz da veru koyuyorsun. Veru neydi o köpüren şeyden işte, bulaşık şeysi. Bum bum bum. Ondan koyuyorsun. Sonra vırrrr veriyorsun ayarı. Bir de sen yıkıyorsun. Mükemmel bir şey oluyor, tamam mı? Temizcecik oluyor. Yani bunu götürsen geri alırlar. Hatta sana parasını bile verirler. O kadar temiz oluyor. Az önce şefin temizliğinden bahsettik ama o kadar açım ki şu an temizlik temizlik hayır yapmıyorum. İlk önce yemek, bulaşıkları da yıkarız. Neden? Çünkü aç ayı oynamaz kardeşim. Hazır kanka. Bak bu kadar basit. beş dakikada bam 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 karnını doyurabilirsin. Arkadaşlar genelde başka fıstık ezmesi vardı. Vegan olan ve güzel kalorisi falan hepsi her şeyi tam tip top olan. Fakat şu an kalmadı. Ve ben de bu bunu kullanacağım. Yani bir şey olmaz, bir iki kaşıktan cıks. Ezmesini alıyorsun ama koyamıyorsun. Ben bunu yiyorum sabahları. Ben bunu sabahları yiyorum ve kilo veriyorum arkadaşlar. Kilo veriyorum. Şu an elli altı kilolarda falanım. Bir hafta öncesinde elli dokuz kiloydum. O yüzden arkadaşlar sağlıklı besleneceksin. Kendine dikkat edeceksin kanka. Tamam mı? Ne kadar daha yükselteceğim seni, uzaya mı gideceksin oğlum? Şuna bak abi, şuna bakar mısın? Muzu aldık. Ve ne yapıyorsun? Tabii ki ilk parçasını ağzına atmıyorsun. Çünkü acıktım. Ne yapıyorum abi? Geliyorum. Böyle arkadaşlar bunu atıyorsun. Tak tak. Ben biraz acıktım. Gerçi şu an acele yiyorum. İstersen bunun üzerine chia tohumu atarsın, istersen Hindistan bilmem nesi atarsın, istersen ne atarsan kakao at, tarçın at, kahve at, mahve at, ne istersen su dök. Anladın mı? Mükemmel bir şey oldu kanka. Bunu birazdan ben yiyeceğim ama şimdi yemiyorum çünkü canınız çeker. Tarif bu şekildeydi canolar. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Aslında görseniz var bir kodum mu böyle daha kobiçim kardeşim. Kendine emanet ol. Kendine mukayyet.
Arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Allah'a emanet ol. Seni seviyorum. Bye.